Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? bir. Sanatta bir sanatçıdan esinlenmek başka, o sanatçıyı taklit etmek başkadır. Sanatta taklit, başkasının kölesi olmak demektir. Taklit, doğuştan gelen yeteneklerin gelişmesine engel olur. Sanatta kalıcı, daimi olmak isteyen sanatçı adayları taklitten uzak durmalılar. Burada birinci, ikinci ve üçüncü cümlede herhangi bir anlatım bozukluğu bulunmamaktadır. Fakat dördüncü cümleye baktığımızda sanatçı sanatta kalıcı, daimi olmaya, olmak isteyen sanatçı adayları. Buradaki kalıcı ve daimi eş anlamlı kelimelerdir. Dolayısıyla eş anlamlı kelimelerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna neden olur. Buradaki dördüncü cümlede bir anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir.